Hakkari'nin Yüksekova ilçesine bağlı İnanlı köyünde besiciler aylık yetmiş bin T L maaş teklifine rağmen çoban bulamıyor. Yaklaşık üç bin küçükbaş hayvanın bulunduğu köyde hayvan sahipleri çözüm olarak sıra sistemiyle sürüleri kendileri otlatmaya başladı.
Aslında geçen yıl çoban bulmakta da e, zorluk çekiyorduk. E, bu yıl da aynı şekilde. Geçen yıl bulduğumuz e, çobanlar elli altmış bine geliyordu. Şimdi diyorlar ki doksan ile yüz arası. Valla çoban bulmazsak mecbur kendimiz bakacağız.
Köylülerden Serkan Arpat, geçen yıl yerli çoban bulamayınca İran'dan çoban getirdiklerini, bu yılda aynı sıkıntının sürdüğünü söyledi.
Geçen yıl İran'dan getirdiğimiz çobanlara aylık otuz bin lira, dört bin, kırk bin lira falan veriyorduk. Yani bu sene yerli çobanlara seksen altmış seksen arası veriyoruz ama gene gelmiyorlar. Mecburen gene İran'dan çoban aramak zorunda kalacağız.
Köylüler yerli çoban bulamamaları durumunda bu yılda İran'dan çoban getirmeyi planlıyor. Yüksek ücret tekliflerine rağmen yaşanan bu sıkıntı ilçedeki birçok köyde benzer şekilde devam ediyor.